Biz terbiyesizlik yapmadığımız halde bizi Varlok TV'den banlattınız. Burada da banlatırsanız ayıp olur yani.
Banlatmadık, kilitlettik biz sizi orada.
Ay benim ağzımı bozmayın oğlum bak.
Şahin siksin seni.
Senin ananı avradını sikerim orospu çocuğu, çık git lan!
Arkadaşlar ayıp.
Çık git!
Çıkmıyorum.
Amına kodumun oğlu!
Hadi çıkmıyorum.
Pezevenk!
Çıkart beni.
Lan Sinan abi bırak ya.
Yapmayın.
Pezevenk! Pezevenk! Pezevenk!
Daha.
Çık git lan!
Sus da adam akıllı.
Aaaa! Ki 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 ki!
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Aaaa! Oğlum çık git, yaşınla muhatap ol. Pezevenk!
Siktir git, adamın asabını bozma.
Canını sıkma, bırak ya.
Das mısın, ne boksun, sen kimsin?
Oraya dans yazmaz. Adam oraya, adam orada dans yazmaz.
Anana sor, anan iyi tanır beni.
Adını yazar.
Ananın amını sikeyim senin orospu çocuğu, ismini yaz oraya bak, benim ismim yazıyor orada.
Arkadaşlar
Ben abi.
Pezevenk! Hadi yavrum, ses kaydı alıyor şerefsize bak. Ulan ne kadar adisiniz biliyor musun?
Abi bırak diyor.
Ne kadar adisiniz. Oh var ya.
Sizin adamınız almıyor mu ses kaydını? Sizin adamınız almıyor mu aşağıda? O niye alıyor?
Sus sus. Sen sus lan psikoman Ayhan.
Bak bak bak.